Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Labirent modunda tekrar BrawlStars oynuyoruz. Bugün sizlerle labirenti böyle parkur yapacağız. Kim daha hızlı gidecek bakacağız.
Faster than lightning.
Ben savaşçımı seçiyorum arkadaşlar. O zaman arkadaşlar başlayalım.
Wait a minute, Energy!
Arkadaşlar haritamız böyle arkadaşlar. Şu kemik şuradan başlıyoruz arkadaşlar. Kemikli yerde bitiyor. Ee, böyle arkadaşlar, şimdi bekleyin. Arkadaşlar o zaman başlayalım. Haritamız böyle arkadaşlar.
Let's go, come on, zip zip!
Kim kazanacak bakalım arkadaşlar. E, nereden gidiyoruz? Oradan buradan. Ha tamam, oradanmış. Allah. Ay hayır. Ama uçmak yok, uçmak yok, hayır. Uçmak yok. Abi yapamazsın ya. Hayır. İzin vermem ki. Aa, ne oldu, berabereyiz. Hatta ortaklıyım. Arkadaşlar ve coşturma zamanı.
Turn it to max!
<laughs> Arkadaşlar geçiyorum. Bulutlar onu öldürür artık.
Who did that?
Ha, arkadaşlar kazandım.
Faster than lightning!
Kemikler de bitiyor dedim. Ve orada bile bitti arkadaşlar. Bu kadar basit yenmek. Bir numarasın. Teşekkürler. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Sonraki günlerde görüşürüz. Sonraki vid... Dur lan. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.